Ти си бил тази част липсваща.
Sevgili izleyiciler, şu anda Demirtaş bölgesinde Merdim İnşaat'tayız ve Merdim İnşaat'ta Şükrü Bey ile birlikteyiz. Evet Şükrü Merdim, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim Şaban Bey. Öncelikle Demirtaş'ımıza ve ofisimize hoş geldiniz. Ee, bize de programımızda yer verdiğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Merdim İnşaat olarak, ailesi olarak. Ve bizi izleyen tüm Bursa T V e, izleyicilerine de hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet, inşaatınız ne zaman kuruldu? Kaç yıllık firmayız?
Bizim e, inşaat firmamız yaklaşık üç senelik bir firmayız. Ama e, bu üç sene zar-, zarfında e, bayağı bir projeye e, imzamızı attık ve atmaya devam ediyoruz. E, bu şekilde yolumuza devam ediyoruz inşallah.
Peki şu andaki etaplarımız Demirtaş'ın hangi bölgelerinde?
Biz Demir, Demirtaş'ın e, dört mahallesi var. dört mahallesinde şu an inşaat olarak aktif olarak devam etmekteyiz. Proje olarak öncelikli olarak Cumhuriyet Mahallesi daha ağırlıkta. Akabinde Barbaros Mahallesi, Dumlupınar ve Sakarya Mahallesi olarak devam etmektedir.
Evet, sizleri e, ayıran özellik biliyorsunuz Demirtaş'ta ellinin üzerinde müteahhit şu anda e, toplu konut yapıyor. Ve sizi ayıran özellikler nelerdir? Merdim İnşaat e, niçin tercih etsin müşteriler?
E, cümlemizin başında söylediğimiz gibi biz e, üç senelik firma olmamıza rağmen e, ben on dört yıldır bu bölgede oturmaktayım. Aynı zamanda bu bölgenin e, bir çocuğu olarak iyi bilenleriz.
İyi bilenlerden.
Yani müşterilerimizin ve buradaki halkımızın ne istediğini biliyorum. Ee, burada bir bu bölgede ikamet etmemiz, bölgeyi bilmemiz bir güvence veriyor insanlara. Akabinde hızlı inşaat yapmamız e, sağlıklı yaşanabilir. Zaten bizim sloganımız şudur. Hayallerinizi inşa ediyoruz. E, buradaki amacımız insanları bir hayalden ziyade gerçek manada alabilecekleri, yaşayabilecekleri bir konut yaratmak. Tabii ki e, hedeflerimiz içinde e, Demirtaş olarak değil de ileriki aşamalarda e, daha yaygın olarak Bursa'nın genel etrafına e, diğer bölgelerinde inşaat yapmak en büyük arzumuz. Bunun çalışmaları şu an e, stabilitesini yapıyoruz. Yani araştırmasını yapıyoruz.
Peki biliyorsunuz Yıldırım'da, Osman Gazi'de kentsel dönüşüm uygulamaları var. Muhtemelen burada ihaleler olursa Merdim İnşaat katılacak diyorsunuz.
E, olabilir. Şartlarımızı e, göz önünde bulundurarak e, katılabiliriz. Yani düşündüğümüz projeler arasında vardır. E, zamanı geldiği zaman onu oturup e, değerlendireceğiz.
Peki inşaatın e, Dairelerin içindeki özellikleriniz nelerdir? Mesela iki artı bir, üç artı bir, dubleks ve tripleks daireler yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, özellikler nelerdir efendim?
Şaban Bey, biz e, orta e, segmente hitap ediyoruz e, daha ziyade. E, ama tabii ki e, kali, e, biz e, malzemede şu an e, segment olarak üst segmentlerdeyiz.
Kaliteli malzeme kullanıyorsunuz.
Yani kullandığımız malzemeler e, beş yıl on yıl e, garanti kapsamında olmaktadır. E, iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir, beş artı bir e, ve dubleks daireler olmak üzere seksen metrekare ile iki yüz elli metrekare arasında biz daireleri e, e, inşa etmekteyiz. E, ama burada amacımız şu. E, müşterimize biz en uygun fiyattan en yüksek kaliteden daire satma hedefimiz var bizim. E, belki e, sürüm hızlandırarak, sürümü hızlandırarak e, karımızı arttırma e, amacımız var. E, yüksek fiyatlı daire satmaktan ziyade sürüm yaparak daire fiyatını e, müşterimize uygun şekilde satmak istiyoruz.
Kaliteyi de ucuza veriyorsunuz.
Kaliteyi de ucuza veriyoruz. Doğrudur.
Evet, e, son olarak hedeflerinizi ve bulunduğumuz bölgenin adresini izleyicilerimiz size nasıl ulaşacağını bilgilerini verelim efendim.
Şaban Bey, biz e, ofisimiz e, Merdim İnşaat olarak Demirtaş'ın Cumhuriyet Caddesi, e, Demirtaş Bucağı İlköğretim Okulu yüz metre ilerisi sağ tarafta olarak açık adres olarak belirtmekteyiz. Cadde boyundayız. E, müşterimiz e, gerek e, otobüsten gerek minibüsten Merdim İnşaat'ın ismini verdikleri zaman bu ulaştırma yapan arkadaşlarımız muhakkak bunu biliyorlar. E, ismimizi duymuşlardır. E, lakin e, dediğim gibi Cumhuriyet Caddesi No seksen Osman Gazi Bursa İkamet e, adresimiz burası.
Telefon,
Telefonumuz iki yüz altmış iki elli beş on altı.
web sitemiz var mı?
Web sitemiz merdim inşaat nokta com nokta tr adresinden e, bizi e, müşterimiz sitemizi ziyaret edebilirler.
Evet, e, televizyondan izledik, geldik, gördük.
Evet.
E, diyenlere indirim var mı? Bursa T V olarak.
E, İlla ki bizim de bir opsiyonumuz vardır. E, buyursunlar.
Şaban Ulus özel opsiyon diyorsunuz.
Evet, Şaban Ulus arkadaşımız opsiyonumuzdur. Bekleriz.
Evet e, sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi e, opsiyonu da aldık. Siz değerli izleyicilerimizi Demirtaş'tan Merdim İnşaat'a bekliyoruz. Görüyorsunuz, kararınızı veriyorsunuz ve opsiyonlu indirimde benim sayemde alıyorsunuz. Tabii ki bu güzel indirimde benden size hediye olsun diyorum.